Aranız bayağı düzeldi bakıyorum. O akşam da bir muhabbet bir muhabbet.
Geçmiş zaman bir Aydan. Onun ne kabahati var ki? Alo Mesut.
Nedim. Biz adliyeye geçiyoruz. Yarım saate oradayız.
Aşağı yukarı bende. Aydan'layım. Onu bırakayım geliyorum. Yetişirim.
Sen gelmeden almaz zaten savcı. Bekleriz olmazsa. Aydan'a da selam söyle.
Aleykümselam. Sağ ol. Hadi görüşürüz orada. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Aydan ne oluyor? Aydan!
Nedim! Nedim! Aydan! Ne oluyor Nedim?
Mesut ne oldu?
Nedim ne oluyor?
Buradasın Aydan. Duydun. Duydu beni. Parmağını oynattı. Parmağını oynattı. Hemşire hanım.
Evet, evet.
İşte böyle Aydan'ım. Hadi. İşte böyle. Bırakmak yok. Ne olursun. Canım benim ne olur. Ne oluyor? Hey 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 hey. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir bakın ne oluyor? Şimdi elini oynattı.
Şimdi Ne oluyor?
parmağını oynattı. Bir bakın lütfen. Parmağını oynattı.
Beyefendi müsaade edin lütfen.
Hay, hay,
Hocaya hemen haber verin.
Değerleri düşüyor. Çıkar
Ameliyathane hazırdı, çabuk.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sakin olun, sakin.
Beyefendi,
Ne oluyor? Bir şey söyleyin bana. Ne oluyor?
Beyefendi.
Ameliyata almamız lazım.
Ne oluyor?
İç kanama riski yüksekti zaten.
Tamam gel gel gel. Gel müdahale edecekler.
Aydan! Aydan sakın!
Her şeyi denedik. Ancak kalbini tekrar çalıştırmamız mümkün olmadı. Maalesef Aydan Hanım'ı kaybettik. Çok üzgünüz. Başınız sağ olsun.
2 gün önce sokak ortasında acımasızca katledilen Aydan Adalı'nın cenazesi şu anda Beykoz mezarlığına defnediliyor. Hatırlayacak olursanız Aydan Adalı, eşi avukat Nedim Adalı'nın kullandığı araca açılan ateş sonucu ağır yaralanarak hastaneye kaldırılmış. Ancak tüm müdahalelere rağmen karnındaki 8 aylık bebeğiyle birlikte hayatını kaybetmişti. Emniyet güçleri kısa zamanda faillere ulaştı. Ancak cinayet tüm yönleriyle henüz aydınlatılmış değil. Saldırının asıl hedefinin Nedim Adalı olduğu değerlendirilirken yine başka bir iddiaya göre saldırıyı düzenleyenler Nedim Adalı'nın son günlerde karşı karşıya geldiği bir uyuşturucu çetesi. Çeteyle ilgili detaylı bilgiler emniyet tarafından basınla paylaşılmazken İstanbul önümüzdeki günlerde yeniden mafya hesaplaşmalarına sahne olacak gibi görünüyor.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Bir şey mi oldu?
Yok, içeri su bırakıyordum. Size de getireyim dedim.
Sağ ol.
Siz de buyurun.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Bir şey lazım mı?
Ne diyorsun lan sen?
Sinirlerin mi bozuk senin ya? Ha, hayırdır? Yapma böyle. Al su iç biraz, sakinleş.
Nedim Şefi'ye su vermişti.
Ne suyu verdi ya?
Bildiğin su abi. Bir şişe su.
Sen şefin zehirlenerek öldüğünü bilmiyor muydun? Görmedin mi otopsi raporunu? Dedim herife su diye kim bilir ne verdi ya? Şimdi mi söylüyorsun bunu?
Ne bileyim abi.
Ben bugün ne yaptım biliyor musun? Bir polisi verdim Kadri'ye. Öldürecek. Elimle verdim. Harcasın diye. Bize dokunmasın diye. Verdim. Geçmiş olsun. Benden artık hiçbir şey olmaz.
Nedim, sen neredesin ya? Bir görünüyorsun bir kayboluyorsun. Takip edemiyoruz birader.
Mesut hayrola?
Konuşacağız, benle gel.
Sonra konuşalım. Cenazedeyiz. Etraf ayıp olacak.
Sana ne cenazeden? Hasan'la ne alakan var? Hiçbir alakan yok. Ulan Nedim, her hareketin şaibeli be.
Sana hesap vermek zorunda değilim.
Sen öyle san. Konuşacağız dediysem konuşacağım. Sabrımı deneme, yürü. Selin'i sen kurtarmışsın geçen gün.
Anlamadım.
Salağa mı yatacaksın? İşe yaramaz. Seni hatırlıyor. Kucaklayıp götürmüşsün. Çatışmada zarar gelmesin diye herhalde. İyi düşünmüşsün, eksik olma.
Hiçbir şey anlamadım. Neden bahsettiğini açık açık anlatacak mısın?
Palavrayı bırak, beni tahrik etme. Uğur senin adamın değil mi? Başı sıkışınca seni çağırdı tabii. Ben ne halt yedim Nedim abi, gel beni kurtar dedi.
Uğur benim müvekkilim. Onunla görüşmem suç mu?
Mahkemede değiliz. Bana avukat ayağı yapma. Sana bu iş tehlikeli dedim. Gittiğin yol yol değil dedim. Her adımında daha derine battın ya. Kabul et artık bunu.
Benim kimseye bir yanlışım olmadı. Benden itiraf koparmaya niyetliysen boşuna uğraşma.
Daha ne zararın olacak be? Ulan Şefi'ye zehirli su verdin, adam öyle öldü. Anlamadık mı sanıyorsun? Hasan neden öldü? Aslı'yla ne halt karıştırıyorsun he? Karının döktüğü gözyaşına inandığımızı mı sandın sen he? Her taşın altında sana rastlamaktan sıkıldım lan. Sıkıldık lan sana rastlamaktan.
Yeter be! Delil var mı? Beni suçluyorsun iyi güzel de delil var mı? Bir tane delil koy önüme. Bir tanık ifadesi koy. Ama yok tabii. Elinde hiçbir şey yok. Tek çaren haydutluk.
Bugün elimde kanıt yok. Ama belki yarın olur. Tüm günahlarını tek tek dizerim savcının önüne. O zaman ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Sıkışınca ne yapacaksın? Yine mi salağa yatacaksın ha?
Çok sağ ol. Unutmam bunu. Eyvallah.
Kadri İti'nin yerini öğrendik.
Emin misin Ramiz? Bak bu son şansımız. Tüm emniyet peşimde. Beni gördükleri yerde ya alacaklar ya vuracaklar.
Biz seni koruruz Nedim abi.
Beni kimse koruyamaz aslanım.
Kadri'nin işi bugün bitecek. İstihbaratım sağlam. Sen bana güven.
Öyle olsun.
Hadi gidelim.
Kadri! Neredesin lan? Kadri! Çık ortaya!
Kıpırdama kal!
Şimdi elime düştün namussuz herif. En sonunda seninle karşı karşıya geldik. En sonunda karımın ve doğmamış çocuğumun hesabını vereceksin!
Bırakın lan silahları! Bırak bırak!
Bırak silahını, bırak bırak! At silahını!
Ne yapacağız?
Adamlar ciddi.
Siz kimsiniz lan?
Bırak elindekini öyle konuşalım. Yoksa adamların da ölür sen de.
Tam vaktinde geldiniz.
O avukat dediğin hangisi?
İşte bu. Ne oldu Nedim? Biraz önce çok büyük konuşuyordun.
Vur beni de. Bitir başladığın işi. Hadi!
O kadar kolay değil. İlhan, adamlarına söyle. Bağlasınlar şunu.
At silahını. At! At! Bağlayın şunu. Hadi.
Geç geç. Geç.
Yeter mi bu kadar?
Yetmez. O herif yüzünden neler çektiğimi bir bilsen... Ona hiçbir eziyet yetmez.
Uzatma, gitmemiz lazım. Toplanın hadi gidiyoruz.
Son bir sözün var mı Nedim?
Allah cezanı versin.
Eks bunlar, eks. Burada çatışma çıkmış. Dikkatli olun. Mesut, Mesut.
Nedim. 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 Tamam yetiştik, çıkacaksın buradan. Ambulans arayın hemen.
45-43'ten çevre birimlere.
Ne olmuş burada ya?
Bilinen yere acil ambulans. Acil.
Nedim. Nedim.
Yapamadım. Beceremedim. Sen haklı çıktın yine.
Tamam tamam. Yorma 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 aslanım benim. Tamam tamam, yorma kendini.
Kadirler mi yaptı?
Mesut.
Söyle. Söyle, buradayım.
Söz ver. Beni karımla kızımın yanına. Onların yanına. Onların yanına. Onların yanına göm, tamam mı? Söz ver.
Yapma. Yapma Nedim. Aslanım. Aslanım.
Söz mü?
Söz söz. Tamam söz.
Eyvallah.